Herkese merhabalar. Evet, ta oradan Şafsavası'ndan şöyle barajımızı gösterelim. Evet, görüyorsunuz gururumuz. Şöyle oradan başlıyor. Devam ediyor. Devam ediyor. Böyle. Evet, tam karşısı Şırnak Dağları. Şöyle tekrar geleyim. Geleyim, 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 geleyim. Bu taraf Mardin. Burada bir mezarlık varmış. Allah rahmet eylesin hepsine. Şöyle. Şu aşağıda da bir türbe var. Herkese selamlar.